Şimdi Rusya'ya gideceğiz. Önemli bir görüşmenin ayrıntılarını bekliyoruz. O görüşme ne zaman yapılacak? Tabii ki Trump ve Putin'in görüşmesi. Kremlin'den bir açıklama yapıldı. Açıklamaya göre de önümüzdeki günlerde görüşmek için iki lider anlaştılar denildi. Şimdi Akşin Kişiyev'e dönelim Rusya'ya. Bu konuyla ilgili son detayları senden alalım Akşin.
Rusya lideri Putin'le A B D Başkanı Trump'ın bir araya geleceğini Kremlin Sarayı teyit etti. Putin'in yardımcısı Yuri Uşakov, Rusya ve A B D'nin iki lider arasında önümüzdeki günlerde bir görüşme gerçekleştirme konusunda anlaşmaya vardığını duyurdu. Zirve için önümüzdeki haftanın hedeflendiğini söyleyen Uşakov, ama hazırlık çalışmalarının kaç gün süreceğinin bilinmediğini, bu konuda ileride ek açıklama yapacağını dile getirdi. Witkoff'un dünkü görüşmede Putin, Trump ve Zelenski arasında üçlü bir görüşmeden de söz ettiğini hatırlatan Rus diplomat, fakat Moskova'nın önceliğinin Trump ile yapılacak ikili görüşme olduğunu vurguladı. Planlanan Trump-Putin görüşmesinin başarıyla gerçekleştirilmesi için odaklanacaklarını ifade eden Uşakov, bu görüşmenin verimli ve somut sonuçlar doğuracağını umduklarını vurguladı. Moskova'da Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed Al Nahyan ile bir araya gelen Putin ise Trump ile görüşmek için en uygun ülkenin Birleşik Arap Emirlikleri olduğunu söyledi. Bu görüşme önerisinin ilk başta kimden geldiğinin önemli olmadığını vurgulayan Putin, önemli olan her iki tarafın bunda istekli olması olduğunu kaydetti. Rusya lideri Zelenski ile de görüşmeye karşı olmadığını, fakat bu görüşmenin gerçekleşmesi için ön hazırlıkların yapılması gerektiğini tekrarladı. Bu arada Moskova bir taraftan da Putin-Witkoff görüşmesiyle ilgili dost ülkeleri bilgilendirmeye devam ediyor. Bu çerçevede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir telefon görüşmesi yapan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Rusya ve Ukrayna arasındaki müzakerelerle ilgili son durum konusunda Hakan Fidan'a bilgi verdiği bildirildi. üç saat süren Putin-Witkoff görüşmesi genel olarak hem Moskova hem de Washington'da olumlu değerlendirildiğini diyelim ve söz tekrar size bırakalım.